Arkadaşlar bugün sizlere varroa için üç çeşit uygulama yapacağız. iki gün sonra da sonuçlarına bakacağız. Hangisi daha etkili onu şey diyeceğiz. Arkadaşlar bu arımıza oksalit asit uygulaması yapacağız. üç buçukluk bir oksalit asit yaptık. bir litreye üç otuz beş gram oksalit asit katıp suyla emdirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arımızın mevcudu bu şekilde şöyle çıtalar arasına bu oksalit asit arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bilmenizi isterim. Her ne ilaç olursa olsun arı üzerinde varroa varsa onu döker ama kapalı yavru üzerindeki varroaları dökmez arkadaşlar. Bunu bilelim. Onun için bu aylarda oksalit veya duman yapmanızı tavsiye etmem. İçinde kalıcı yirmi yirmi beş gün kalıcı kokular olmalı arkadaşlar. Bu arımız bu. Buna oksalit uyguladık. İkinci arımız da bu arkadaşlar. Bu da aynı yoğunlukta bir arı. İlk defa varroa ilaçlaması yaptık. Arkadaşlar buna da katran. Ardıç katranı da olur, sedir katranı da olur. Çubuklara emdirdiğimiz katranı şu şekilde çıtalarının üzerine koyuyoruz. Şu şekilde. Ve arkadaşlar elinizde fıs fıs varsa suyla da katranı karıştırabilirsiniz. Şu şekilde kovanın boş yerlerine. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar kapalı yavru olduğu müddetçe varroa koloniden bitmez. Oksalit asit gibi, duman gibi, rulamit gibi V S'ler, ilaçlar son güzün arıda yavru olmadığı zaman yapılmalıdır arkadaşlar.
Diğer bir kolonimize de geçelim arkadaşlar. Ona da rulamit, bildiğiniz karton, bir arı için koruk yakmadık arkadaşlar. Şöyle bir kestik. Bakın bu da aynı kuşta bir arı. Buna da rulamit dumanını yaktık arkadaşlar. Dediğim gibi kapalı yavru olduğu müddetçe arıda varovayı bitiremezsiniz arkadaşlar. Ama arı üzerinde varova varsa onu dökersiniz. Onun için doğal ilaçlar kullanın. Katran gibi uzun tesiri uzun sürecek. O şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bilgilerimizden daha çok kitleye ulaşmamızı sağlarsanız memnun kalırız. Diğer bir videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.